Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. POROKS-D3 Efervesan Granül nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? POROKS-D3, kalsiyum ve vitamin D3 içerir. Sarı renkte, tekdüze görünüşlü, granül toz içeren şaseler halinde 30 adet şaseden oluşan ambalajlarda kullanıma sunulmuştur. POROKS-D3, kalsiyum ve kolekalsiferol yani vitamin D3 adı verilen iki etkin madde içerir. Kalsiyum, kemiklerin büyüme ve güçlenmesini sağlar. Kolekalsiferol, yiyeceklerdeki kalsiyumun emilmesini düzenlemede rol oynar. POROKS-D3, kalsiyum ve D vitamini eksikliği ispatlanan veya yüksek risk taşıdığı belirlenen bazı hastalarda kemik erimesi hastalığı tedavisinde ek olarak kullanılır. Bununla birlikte yaşlılarda normal diyetle birlikte kalsiyum ve D vitamini eksikliğinin düzeltilmesinde de kullanılır. Poroks D3'ü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Poroks D3'ü şu durumlarda kullanmayınız. Eğer kalsiyum, D vitamini veya Poroks D3'ün herhangi bir bileşenine karşı aşırı duyarlılığınız varsa, kanınızda ya da idrarınızda kalsiyum seviyeniz çok yüksekse ve bunlara neden olan herhangi bir hastalığınız varsa, D vitamini fazlalığınız varsa, böbrek ve idrar yolu taşı oluşturma riskiniz varsa, böbrekleriniz işlevlerini yapamayacak duruma gelmişse, kanınızda veya idrarınızda kalsiyum artışına neden olabilecek uzun süreli hareketsizlik durumunuz varsa bu ilacı kullanmayınız. Poroks D3'ü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer başlıca belirtileri kuru öksürük ve eforla ortaya çıkan ilerleyici nefes darlığı olan sarkoidoz hastası iseniz, böbrek işlevleriniz bozuksa, böbrek taşınız varsa veya ailenizde böbrek taşı olanlar varsa, idrarda kalsiyum seviyesinin yüksek olması, kanda fosfat seviyeniz düşükse, daha önceden doktorunuz tarafından bazı şekerlere karşı intoleransınız olduğu söylenmişse, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Poroks D3'ün yiyecek ve içecek ile kullanılması, yüksek kalsiyum içerikli gıdalar ve bununla birlikte Poroks D3'ün etkisini artıracak süt ürünlerine dikkat ediniz. 1 litre süt 1200 mg kalsiyum içermektedir. Belirli gıda maddeleriyle etkileşmelerinin ortaya çıkması mümkündür. POROKS-D3 Efervesan granülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Poroks D3'ün içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Boğaz, yüz, dudakların ve ağzın şişmesi bu nefes almayı ve yutkunmayı zorlaştırabilir. Ellerin, ayakların ve bileklerin ani şişmesi, zihin karışıklığı, kemik ağrısı, kas zafiyeti, uyku hali, kusma, kan ve idrarda kalsiyum değerlerinin yükselmesi, aşırı kullanıma bağlı olarak böbrek taşı, ülser, kabızlık, gaz, bulantı, karın ağrısı, ishal, kaşıntı, cilt döküntüsü, ürtiker, baş ağrısı, iştahsızlık, şişkinlik, ağız kuruluğu, geğirme, mide salgısında artış, gece idrara çıkmada artış, metalik tat. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
POROKS-D3 Efervesan Granül nasıl kullanılır? Proks D3'ü her zaman doktorunuzun size söylediği şekilde alınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza ya da eczacınıza danışınız. Doktorunuz tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde günde bir ya da iki şase kullanınız. Uygulama yolu ve metodu ise günde size önerilen miktarda POROKS-D3'ü ağız yoluyla alınız. POROKS-D3'ü bir bardak yani 200 milim suda eritiniz. Sonra bardağı bekletmeden tamamıyla içiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde günde bir şaseyi bir bardak suda eriterek çocuğunuza içiriniz. Yaşlılarda kullanımı doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde günde bir ya da iki şaseyi bir bardak suda eriterek içiniz. Poroks D3'ün saklanması. Poroks D3'ü çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında ve kuru yerde saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.